yirmi dört Temmuz iki bin yirmi üç, şu an saat beş. Ee, bir sürü TOMA burada, e, jandarma aracı burada, Akbelen nöbet alanındayız. İki yıldır Akbelen'i e, kesimden koruyoruz. Yeniköy Kemerköy Termik Santrali'ne karşı kömür madeni açılmak isteniyor. Uzun zamandır yangınlarla boğuşuyoruz. Yangınların had safhada olduğu zamanlarda şu an kesime girilmeye çalışılıyor. Ve bizim de burada fiili olarak bir mücadele olduğunu bildikleri için e, buraya bir sürü TOMA ve jandarma ekibi yığdılar. Biz mücadeleden, mücadeleden vazgeçmiyoruz. Herkesi Akbelen'e dayanışmaya çağırıyoruz. Şu an Akbelen'e bir sürü TOMA, jandarma aracı geliyor. A- alanda nöbetteyiz. Ee, girişimiz engellenmeye çalışılacak gibi görünüyor. Çok fazla jandarma aracı var. Çok fazla TOMA geliyor.
Tomalar gelmeye başladı.
Ee, ve büyük bir müdahale olacak gibi görünüyor. Büyük ihtimalle kesime girilecek. Ee, acil desteğe ihtiyacımız var. Herkesi Akbelen'e dayanışmaya desteğe çağırıyoruz. Şu an bir sürü jandarma ekibi geldi.
Jandarma mı?
Ee, müdahale olacak gibi görünüyor. Bir sürü jandarma aracı var. Akbelen Ormanı'nda.
Evet, aradınız mı?
Geliyor.
Tamam.
Amaç bu tarafa mı geçirmemek şimdi bizi?
Çekim yapmıyoruz arkadaşlar. Kişisel verileri hukuka aykırı olarak kayıt altına alamazsınız. Biz burada görevli personel olarak sizi kayda alamazsınız.
Alo Ayşe abla. Ee, çok büyük bir, çok fazla TOMA var.
Çekimi kaldırın, sonlandırın.
Çok fazla e, acil desteğe ihtiyaç var. Çıkıyorum şu an ama internet çok zor çekiyor. Acil desteğe ihtiyacımız var burada. Çok acil. Ulaşabildiğin kadar ulaş. Akbelen nöbet alanının girişindeyiz. İçeride bir sürü TOMA, jandarma kolluk gücü var.